Sevgili Oğlaklar ve bilhassa da sevgili yükselen Oğlaklar efendim, Haziran ayı burç yorumlarına hoş geldiniz. Müsaadenizle ufacık bir hatırlatmayla başlamak istiyorum. Astrolojide öngörüler daima yükselen burca göre yapılır. O yüzden lütfen astrolojik yayınları daima yükselen burcunuza göre takip edin efendim. Evet, hadi gelin şimdi sevgili yükselen Oğlaklar sizinle Haziran ayını şöyle güzelce bir masaya yatıralım. Öncelikle Haziran ayına bir ay tutulmasıyla başlıyoruz efendim. Evet, 5 Haziran'da Yay burcunda bir dolunay gerçekleşecek 12. evinizde ve bu dolunay aynı zamanda bir ay tutulması. Tabii ki ay tutulmalarının dolunayla beraber gerçekleştiğini bir kere anlamış durumdayız. Peki bu cepte. İkincisi, genel olarak ay tutulmalarının bir takım bitişleri anlattığını da anlamamız gerekiyor. Özellikle de duygusal konularda. 12. evinizde gerçekleşecek bu ay tutulmasıyla beraber hayatınızdan bazı insanları çıkarma eğiliminde olabilirsiniz. Özellikle tutulma derecesine Mars ve Neptün'ün de kare açı yapacağını varsayarsak ki öyle, o zaman bu da demek oluyor ki bazı ilişkiler size hayal kırıklığı getiriyor. Belki de birinin sizin hayatınızda bir gizli düşman gibi çalıştığını düşünmeye başlayabilirsiniz. Ve onu artık hayatınızdan uzaklaştırmanız gerektiğini fark edebilirsiniz. Bu şekilde de çalışabilir. Şimdi 12. evdeki bir ay tutulması neyi anlatır? 12. evin konuları neydi efendim? Bir kere kontrol dışı bir ev değil mi? Çünkü sırtımızı verdiğimiz bir ev. Birinci eviniz Oğlak, ikinci ev Kova, o sırayla gidiyor ve 12. evinize de Yay burcu denk geliyor. Kontrol dışı bir alan. Sağlığımızı anlatır efendim. Takıntılarımızı, bilinçaltımızı anlatır. Gizli düşmanlıkları anlatır. Hayatımızdaki bitişleri anlatır. Ve bir ay tutulması 12. evde gerçekleşiyorsa bir kere sağlığınızla ilgili bazı olumsuz koşulların tetikleneceğini söylemek durumundayım. Bu ruhsal sağlığınızla ilgili olabileceği gibi tabii ki fiziksel sağlığınızla ilgili de olabilir. Öte yandan tabii ki bu tutulma aslında bize şunu da anlatıyor. Çok çalıştınız, çok yoruldunuz, belki de çok düşündünüz, belki de çok bunaldınız, zihinsel olarak tükenmek üzeresiniz. Biraz artık böyle bir zihinsel olarak dinlenmeye, biraz ara vermeye ihtiyacınız var gibi duruyor sanki. Artık çalışmaktan sürmenaj olmak üzeresiniz. İş hayatınızda bu tutulmayla beraber bazı olumsuzluklar oluşabilir, bazı iş kayıpları meydana gelebilir. Ne bileyim, iş ortamınızdan birileri gidebilir ya da belki sizin kariyerinizde bizzat bir değişiklik olabilir. Ya da belki iş hayatından birinin bir gizli düşmanlığıyla da karşılaşabilirsiniz. Belki de burada bitirilmesi gereken ilişki o hep idare ettiğiniz kişiyle artık idare edemediğiniz iş ilişkisi de olabilir. Hani bu şekilde de çalışabilir aslında.
Evet, birinin bir düşmanlığı, bir maskesi, sanki bir maskesi düşecekmiş gibi duruyor. Ama genel olarak 12. evdeki ay tutulmalarını yaşamımızdaki kontrol dışı gelişmeleri de tetiklediğini söylemek durumundayım, kayıplar gibi. Evet, 21 Haziran'a kadar Güneş İkizler Burcu'nda olacak 6. evinizde. Efendim Venüs de orada, hatta retro vaziyette olacak. 6. evinizde bir Venüs retrosu var. Bu da demek oluyor ki efendim 6. ev konuları yine bu ay sizi biraz yoracak. 6. evin konuları neydi efendim? Kariyeriniz, iş ortamınız. İkincisi sağlık konuları. Üçüncüsü günlük rutinleriniz. Uygur ben çalışmıyorum diyorsanız işte bu günlük rutinler kısmı sizi ilgilendiriyor. Ve tabii ki ev hayvanlarınız. Şimdi ben zaten Venüs Retrosu ile ilgili detaylı bir yayın çektim. Şu an Astrobiz kanalında mevcut. Orada detaylı olarak her yönüyle anlattım ama hazır konusu açılmışken, değil mi? Madem 25 Haziran'a kadar Venüs 6. evinizde retro vaziyette olacak, biraz bundan bahsetmek istiyorum. Öncelikle sağlığınıza dikkat etmeniz gerekiyor. Bilhassa tabii ki siz bir yükselen oğlaksınız. Demek ki kemik yapınıza dikkat etmeniz gerekiyor. Yine omuzlar, boyun, el, kol, omuriliğiniz, hani bütün bunlar sizin hassas yerleriniz. Dizlerinize lütfen çok dikkat edin ve dişlerinize, cildinize. Bütün bunlar siz yükselen oğlakları çok ilgilendiren bölgelerdir. Yine tabii ki 6. evde ikizler var. İkizler genel olarak akciğerlerimizi anlatır, boğaz bölgemizi anlatabilir. Zaten korona var. Her ne kadar artık salgında ciddi anlamda bir düşüş döngüsüne girmiş olsak da lütfen dikkat edin sevgili yükselen oğlaklar. Tabii ki Venüs'ün aslında 10. evinizin de yönetici gezegeni olduğunu unutmayın. Haritanıza göre sizin 10. evinizde Terazi burcu var ve 10. ev annemizi, ebeveynlerimizi anlatır. Belki onların da sağlığında ufak tefek sıkıntılar tetikleniyor olabilir. Öte yandan Venüs Retrosu feci iştah açar. Acayip yani, hiç rejim yapmaya falan kalkmayın, yapamazsınız. Böyle yarınlar yokmuş gibi yemek yemeyi isteyebilirsiniz. Kilo vermenin gayet yavaşlayacağı bir dönemdir, öyle söyleyeyim. Onun dışında günlük rutinler değil mi aksayabilir. Yani normal hayatınızda bir planınız, programınız vardır. Hani belli saatlerde belli şeyleri yapıyorsunuzdur. Bunlarda aksamalar, gecikmeler, problemler olabilir. Öyle söyleyeyim. İş ortamınızda, ilişkilerde gerginlikler olacak. Yani bazılarının bir gizli düşmanlığı, özellikle kadın figürlerine çok dikkat edin. Çünkü Venüs kadın figürlerini anlatır. Ama yine özellikle kendi seviyenizde ve altınızda çalışan insanlarla gerilimler yaşayabilirsiniz. İş trafiğinde gecikmeler, aksamalar olabilir. Bazı insanlara olan güven duygunuz zedelenebilir. Öyle söyleyeyim. Geçmişten bazı iş konuları gündeme gelebilir. Angarya işler, nicedir yapmadığınız, ertelediğiniz, aman bir ara yaparım dediğiniz işlerin içinde kendinizi birden bulabilirsiniz. Bu şekilde çalışacaktır Venüs Retrosu. Tabii ki Venüs Retrosu'nda 5. evinizin konuları da işin içinde. Çünkü 5. eviniz Boğa Burcu ve Boğa Burcu'nun da yönetici gezegeni Venüs. Evet, öngörülerde o gezegenin yönettiği evler de işin içinde değerlendirilir efendim. 5. eviniz aşk eviniz. Bu da demek oluyor ki aşk hayatınızda sorunlar olabilir. Mesela Hayatınızdaki kişiyle bir takım ilişki krizleri yaşayabilirsiniz ya da belki de aşktan o keyfi almadığınız bir dönemdir. İlişkinizi sorguladığınız bir dönem olabilir. Öte yandan geçmişten bir takım aşklar da hortlayabilir. Biriyle karşılaşırsınız, bir mesaj gelir, bir problem olur. Aman dikkat, retro zamanı kesinlikle geçmişten kimseyi hayatınıza almayın. Hep ne diyoruz? Ex'ten next olmaz. O iş orada bitmiş. Bakın gerçekten Venüs Retrosu'nda geçmişten birini hayatınıza alırsanız o ilişkinin devam etmediğini göreceksiniz. Ve hatta boşuna bu kişi hayatımdan çıkmamış diyeceksiniz sevgili yükselen oğlaklar. Evet, 21 Haziran itibariyle Güneş Yengeç Burcu'na girecek. Tam karşıt eviniz değil mi efendim? Siz yükselen oğlaksınız. Tam karşıt eviniz Yengeç. Yengeç oğlak aksı deriz hatta. 1-7 aksınız. Şimdi Güneş artık 21 itibariyle 7. evinizde olacak. Demek ki odağınız her türlü ikili ilişkinize kayıyor. Evliliğiniz, iş ortaklığınız, aşk hayatınız, sosyal hayatınız, ticari müşterileriniz. Fakat o alanda Merkür de var. E diyeceksiniz ki Merkür iyidir, iletişim ne güzel işte ikili ilişkilerde. Ama Merkür efendim retro vaziyette olacak. Evet, bir de Merkür retromuz var bu ay. 17 Haziran 13 Temmuz arası Merkür 7. evinizde Yengeç Burcu'nda geriliyor olacak. Bu da demek oluyor ki evlilikler, ortaklıklar, işte her türlü ikili ilişki, aşk hayatı, her şey, bütün ikili ilişkilerin biraz sınavdan geçeceği bir döngü olacak sizler için. Bu dönemde partnerinizle, eşinizle, iş ortağınızla iletişim problemleri yaşamanız gayet olası. Birbirinizi yanlış anlayabilirsiniz, boş yere suçlayabilirsiniz, boş yere kırgınlıklar olabilir. Ne dediğinize dikkat edin. Kendinizi doğru ifade edip edemediğinize dikkat edin. Bir de karşı tarafı bir dinleyin bakalım, öyle mi demek istedi? Sonuçta Merkür bir iletişim gezegeni ve retro vaziyette. Bu da demek oluyor ki ikili ilişkilerde yanlış anlaşılmalar söz konusu. Kendimizi karşılıklı olarak doğru ifade edemiyoruz efendim. Evet, eski konular kapanmış konular. Aman o eski defterler falan çok açılır retroda. Bitmesi gereken ilişkiler bitecektir. Bakın çok net. Yani Merkür Retrosu orada bakacak ne durumdasın. Eğer o ilişkiden bir yol olmuyorsa affedersiniz, o zaman o ilişki bitecektir. Ha, bitmiş bir ilişki geri döner mi döner? O zaman yine Uygur size ex'ten next olmaz der. Zaten göreceksiniz o insan hayatınıza girerse yani olmuyor iş. Yani retro zamanı özellikle geri dönüşler hiç doğru bir zamanlama değil, öyle söyleyeyim size. Bence içe dönün ve ilişkilerde problemler yaşıyorsanız hiçbir ilişkinizi bitirmeyin, bir sakin olun. Bir şöyle içinize dönün, bir ilişkinizi değerlendirin. Ben niye bu ilişkide mutlu değilim? Nerede yanlış yapıyorum? Sonuçta bir ilişkide bir problem varsa bu sadece karşı taraftan kaynaklanıyor olamaz. Eğer böyle bir fikirdeyseniz demek ki bu hayatta daha çok ilişki deneyimlerine ihtiyacınız var. O yüzden muhakkak bir aynada kendinize de bakın efendim. Evet.
Şimdi 21 Haziran 2020 tarihinde yine Yengeç Burcu'nda, yine 7. evinizde, yani karşıt evinizde 0 derecede, 0 derece Yengeç Burcu'nda bir yeni ay var. Ve bu yeni ayın özelliği aynı zamanda halkalı bir güneş tutulması olması efendim. Evet, bir halkalı güneş tutulması 21 Haziran'da bizi bekliyor efendim. Güneş tutulmaları evet yeni ayla oluyormuş demek ki. Kuzeyli bir tutulma, bu güzel çünkü kuzeyli tutulmalar rahattır. Güneyli tutulmalar biraz zorlar. Kuzeyli tutulmalar rahattır. Elbette tutulmadan tam olarak etkileniyor olmanız için tabii ki 0 derece yengeçte o civarlarda bir gezegeniniz olması gerekiyor ki bu tutulma sizi ilgilendiriyor olsun sevgili yükselen oğlaklar. Bunu söylemeye çalışıyorum. Şimdi 7. evinizde olacak. Bu tutulmayla beraber ortaklıklarla, evlilikle ilgili vesaire ile ilgili kararlar alabilirsiniz. Çünkü bu bir sürümcemenin sonuna gelme isteğini gösteriyor aslında. İş ortağınız, evliliğiniz ya da ilişkide olduğunuz biriyle ilgili sürümcemeli ne varsa sizin adınıza netleşiyor olacak ve bir karar alacaksınız. Ve güneş tutulmaları da yeni başlangıçları anlatır. Çok ilginç bir ay değil mi? Bakın Merkür ve Venüs retro ilişkilere zarar veriyor. Ay tutulması var, duygusal bitişler var ve bütün bu hengamede bir güneş tutulması var. Sanki gökyüzü size diyor ki bazı insanları hayatından çıkarırken sana güzel bir ilişki de verebilirim. Ya da belki ilişkilerdeki bir takım krizlerden mütevellit sonunda aslında herkes dersini alıp iyi bir yöne doğru da yönelebilir diyor. Yani bu son derece ilginç hakikaten gökyüzünün şu anki kombinasyonu sevgili yükselen oğlaklar. Evet. Bu tarz tutulmalar, yani genel olarak tutulmalar etkilerini artı eksi 6 ay içerisinde gösterir. O yüzden lütfen 21 Haziran'a odaklanmayın. Yani belki bazılarınız bu dediklerimi çoktan yaşadı. Bazılarınız da yaşayacak. Evet. Şimdi ay boyunca Mars Balık burcunda olacak efendim. Balık burcu sizin 3. eviniz değil mi? 1. ev Oğlak, 2. ev Kova, 3. ev Balık. Şimdi Mars bir efor gezegeni, mücadele gezegeni. Üçüncü evin konuları da sürüsüne bereket çok geniştir. O yüzden örneklerle gideceğim. Bir kere ay boyu zihniniz çok faal. Yani Haziran ayı boyunca sürekli düşünüyorsunuz, düşünüyorsunuz, kararlar, planlar, bir şeylere odaklanmaya çalışıyorsunuz. Bir karar almaya çalışıyorsunuz. Bunu görüyoruz ve çok sık karar değiştiriyorsunuz açıkçası. İletişiminiz biraz atarlı. Biraz atarlı olabilir. Sakin olun. İletişiminize lütfen özen gösterin sevgili yükselen oğlaklar. Tabii ki üçüncü ev yakın çevremizi anlatır. Kardeşlerimizi, yakın akrabalarımızı, çocukluk arkadaşlarımızı. Mars orada. Demek ki onların hayatında olup bitenlere ya müdahilsiniz ya da onlarla gerilmiş durumdasınız. Yani böyle bir durum söz konusu. Bazılarınızın ticari gündemleri olabilir. Eforu ticari bir takım anlaşmalar, sözleşmelerle ilgili olabilir. Kiminizin bir eğitim, kurs, sınav vesaire gündemi olabilir. Dikkatli araba kullanın. Mars 3. evden geçerken kazalar çok yaparız. Özellikle şehir içi trafiğinde çok dikkat edin. Bu konuda da size uyarmış olayım ya da aracınızla ilgili bir problem çıkabilir sevgili yükselen oğlaklar.
Evet efendim, demek ki Haziran ayı ilişkiler anlamında bizi biraz yoruyor. İş ortamı biraz bizi gerecek. Sağlığımıza dikkat etmemiz gerekiyor. Bütün bunlar çok önemli ana başlıklar. Venüs Retrosu ile ilgili detaylı bir yayınım var. Ona lütfen göz atın. O çok önemli. Merkür Retrosu ile ilgili ise söz. Bir hafta içerisinde yeni bir yayın çekeceğim. Çok yakında karşınızda olacağım. İlginiz alakanız için çok teşekkür ederim sevgili yükselen oğlaklar. Size en derin sevgi ve saygılarımı sunuyorum.